Gün yeni başlıyor. Ve sen şu an kendin için küçük ama güçlü bir başlangıç yapıyorsun. Bu birkaç dakika zihnini toplamak, enerjini dengelemek ve güne niyetle adım atmak için. Derin bir nefes al ve bırakırken geceden kalan ağırlığın çözülmesine izin ver. Her sabah zihnin tıpkı yeni açılan bir sayfa gibidir. Dün yaşadıkların hala aklında olabilir ama bugünün boş bir alanı var. Sen dolduracaksın. Bir an dur ve şunu hatırla. Günün gidişatını belirleyen çoğu zaman olaylar değil, o olaylara eşlik eden iç sesindir. Bugün o sesi yumuşatıyoruz. Bir sabah gölü hayal et. Durgun, sessiz, geniş. Yüzeyinde hafif bir sis var. Yakından bakarsan suyun altında küçük tortular duruyor ama su yine de sakin. Sen hareket ettikçe, nefes aldıkça o tortular yavaşça çözülecek. Berraklık kendiliğinden gelecek. Şimdi bu berraklıkla kendine birkaç cümle söyle. Bugün yeni bir başlangıç yapıyorum. Bugün kendime nezaketle yaklaşmayı seçiyorum. Bugün zihnimi hafifleten düşüncelere alan açıyorum. Bugün bedenimi, duygularımı ve ihtiyaçlarımı duyuyorum. Bugün yapmak zorunda olduklarıma değil, yapabileceğim güzelliklere odaklanıyorum. Derin bir nefes daha al. Şimdi omuzlarının gevşediğini hisset. Kalbin biraz daha genişledi. Zihnin güne adım atmak için hazır hale geliyor. Unutma, bazı günler dışarıdaki her şey aynı kalır ama senin iç dengende yaptığın bir derecelik bir değişim bile tüm günün yönünü değiştirir. Bugün o bir dereceyi ayarladın. Küçük gibi görünse de bütün yolculuğu etkileyen bir seçim bu. Son bir olumlama. Bugün kendim için yeterliyim. Bugün karşıma çıkan her şeyle sakin, net ve güçlü bir şekilde ilerleyebilirim. Hazırsan, gün seni bekliyor. Ve sen artık ona doğru enerjiyle başlıyorsun.